Evet arkadaşlar, Urla'dan selamlar hepinize. iki bin yirmi dördün son günü bugün, otuz bir Aralık. Ee, iki bin yirmi dört herkese, e, iyi geçmiştir inşallah. Benim için de çok şükür sağlıklı geçti diyelim. Sağlığımız yerindeyse. Kimi ağladık, kimi üzüldük, kimi sevindik ama çok şükür ayaktayız. Ama iki bin yirmi beş herkesin gönlünden ne geçiyorsa olması dileğiyle. Ee, öncelikle sağlık diliyorum, huzur diliyorum, mutluluk diliyorum. Çocuklarınızla, sevdiklerinize mutlu yıllar diliyorum. Ben de Urla sokaklarındayım. Sabah torunu bıraktım okula, bugün yarım gün. Onu mutlu edebilmek için kuru yemişçiye gittim. Biraz alışveriş yaptım. Oradan e, zepse meyve aldım. İşte bu akşam torunumla baş başayız. Kızım, oğlum yurt dışındalar. Onlara da buradan selam olsun. E, bu yılbaşı böyle oldu. E, ben de torunumu mutlu edebilmek için ona özenle bir sofra hazırlayacağım. E, güzellik, güzel bir vakit geçireceğiz birlikte. İnşallah her şey güzel olur temennisi diliyorum. Şimdilik biraz bana ara arkadaşlar. Arkadaşlar, yani e, yılın son günü nerelerdeyim biliyor musunuz? Şu anda Urla Kuşçular'da Ali abimiz var, çiftliği olan. E, çiçek yetiştiriyor, kasım patlar. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Çok süper ya. Kendi emeğiyle ve bunları satıyorlar tabii. Çok güzel, harika. Ben de ilk defa bu çiçekleri yerinde gördüm. Bakın arkadaşlar. Harika. Ailece çok çalışkanlar vallahi, helal olsun. Hanımı aranjman yapıyor, gelin çalışıyor. Allah çalışana veriyor arkadaşlar. Oturana bir şey yok. Arkadaşlar merhaba, ben Urla'da bir çiftliğe geldim. İşte yumurtamız, sütlerimin aldığını, yumurtamız ve süt bitmişti evde daha doğrusu. Ondan sonra o arada da çiçek seraları, bahçeleri varmış. Beni gezdirdi sağ olsun Ali abi. Ay ne kadar güzel. Hatta senenin son gününde böyle Urla çiçek serasının içinde çok mutlu oldum. Hanımlar çiçekleri kesiyor bugün yılbaşı olmasından dolayı.
Hazırlıklar yapıyorlar tabii, işte müşterileri varmış. Çiçekçilere gönderiyorlar. Ve bana da hediye ettiler, hazırlamışlar. Beni de çok mutlu ettiler bu günde. Allah onları da mutlu etsin beni ettikleri için. Onlara da ellerine sağlık, yüreklerine sağlık, emek, çok büyük emek var. Çok teşekkür ediyorum. İnan bugün hüzünlüydüm ama bu çiçeği alınca çok mutlu oldum. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ve hanımlar üretiyor bunu. Helal olsun hanım arkadaşlara. Yani biz kadınların yapmayacağı hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani gerçekten helal olsun diyorum Türk kadınlarına, bütün kadınlara, dünyanın tüm kadınlarına. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum. Tekrar sağlıklı yıllar diliyorum. Bütün gönlünüzde, yüreğinizden ne geçiyorsa Allah onu nasip etsin diyorum. Bereketli yılımız olsun. Hepimiz için güzel olsun. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Lütfen takipte kalın. Yorum yazın. Beni destekleyin arkadaşlar. Binlere gelelim artık. Hiç ilerleyemiyoruz biliyor musunuz? Görüşmek üzere.